Ay, ondan yok.
Nasıl yok?
Şaka yaptım.
Koy bakayım. Tekrar bundan. E.
Anne. Anne bu mu?
Evet.
O kadar.
Şimdi P.
Bu mu?
Hayır aşkım. P'leri ayırmış mısın bakayım? Ha şu. Ters koydun. Kuyruğu aşağı baksın. Oku bakayım şimdi. Baştan başla.
Sencan.
Evet.
Bu. Tahsin.
Evet.
Miray.
Evet.
Ömer.
Evet.
Recep.
Aferin kızıma.
Anne ablalarımı koymadık.
Ablalar da yazalım o zaman.
Yok anne, yarın yaparız sonra.
Yarın mı yaparız onları? Tamam.
Anne şimdi sen de şunu
Scrabble'dan harfleri öğreniyoruz değil mi?
Anne sen de şunu ayarla.
Bana E'yi gösterir misin? E'yi.
E mi?
E harfi.
Bu mu?
Bilmem. O mu?
E.
<laughs> Evet. Göster.
Bak arkadaşlar.
Alkışla. Çak. <laughs> Aferin kızıma.
İşte bu E.
Aferin.
Anne.